Ben e, Urfa doğumlu, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. kırk yıldır kurulmuş ve e, ufaktan başladık. Eski bir makinayla başladık. Şu an e, süper makinalarımız var. Derin ve kapasiteli makinalarımız var. Bu makinalarla daha ileriye gitmek istiyoruz. Yeraltı suları halka hizmet olarak vermek istiyoruz ve veriyoruz da. Bunun için makinalarımızla, elemanlarımızla şu an ileriye yürümek istiyoruz ve ilerleyeceğiz de. Bizi arıyorlar. Halk dese ki işte bizim tarlamızda, bahçemizde, bağımızda böyle böyle bir su elden edebilir misiniz? Tabii biz o zaman ne yapıyoruz? Mühendislerimizi götürüyoruz. Yeraltı sularını tespit ediyoruz. O suyu, yeraltı suları elden etmek amaçlı makineyi getiriyoruz. Makineyi getirip kurduktan sonra Allah'ın izniyle Allah da yardım ediyor. Biz o suyu elden ediyoruz.